Diğer ümmetlere nazaran. Yani günah bak ne kadar büyük olursa olsun, küfre karışmadı, küfür karışmadıktan sonra, küfür hududunu aşmadıktan sonra rahmet-i ilahiyeden saklanıyor. Allah isterse bir tevbe kısmet eder, tevbeyi kabul eder. İsterse tevbesizi kabul affeder. İsterse biraz böyle cehennemin şey, kabrin azabı. Madem ki imanı varmış, küfür de yapmıştır. İmanı var ama küfür alametleri yapmış, gelişmiştir. O tasfiye olur. İlmi ilahide neyse, ne kadar olursa sonradan da bir zerre imanı olan ebedi kalmaz yine çıkar. وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ وَدَعْ أَذَاهُمْ. Bu ayet-i kerime de Kıtal ayetinden evvel de muharebe ayetinden Halik-i Kainat Habibine emrediyor. Şimdi muharebe, muharebeye emrolunmadın. Malum ya Mekke-i Mükerreme'deyken on sene nübüvvet, risalet gelmiş idi. Yalnız tebliğ ile memur idi. Fakat muharebeye memuriyet Medine-i Tahire'nin ikinci senesinde oldu. Bedir vakasında başladı. Onun için emrediyor Mekke'de nazil olduğu için وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ وَدَعْ أَذَاهُمْ. Onlar sana teklif ediyorlar, putlarımıza karışma, putları şey yapma, onları dinleme. Sen emrini, sana emr olan emri ilahi olduğu gibi tebliğ et. Lakin ve azahum, onlarla harp etme, harbe kadar geçmesin. Ve tevekkel alallah. Allah'a tevekkül et. Allah Celle Celaluhu muhakkak sana yardım eder, sana kafidir, intikamını onlardan alır. Efendim Kıtal ayetinden evvel idi. Mekke'de Cenab-ı Hak Habibine emretmedi muharebe etmeye. Onun ilmine aittir. Yoksa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de de Medine'de de nerede olursa tek başına da kafirlere karşı gelebilir ve galip olabilirdi. Lakin her şey bir hikmete mebnidir. Mekke'de kaldığı harbe memur olmadı, yalnız tebliğata memur oldu. Medine-i Tahire'ye geldikten sonra harbe memur oldu. Orada da münafıklar çok, Yahudiler orada çok, Mekke'de Yahudiler yoktu, azdı.
Ve kefâ billahi vekîlâ. Onlar ya iman ettiler yahut etmediler de telef oldular, gittiler. Fakat Yahudi öyle değildir ki. İman ediyor, camiye geliyor, iman gösteriyor, altında gene münafıklık yapıyor. Ve kefâ billahi vekîlâ. Ve kefâ billahi, ba tekil içindir. Ve kefallahu yani. Allah yeter bir vekildir sana. Ömrünü Allah'a bırak, Allah'ı vekil yap. Emrini Allah'a bırak. Sana kafi bir vekildir. Evet. İşarettir. Tevekkülsün, siz bir şeyde muattal kaldınız mı Allah'a havale ediniz. Cenab-ı Hak iyi yapar. İşaretini enne tevekküle a'zamu feyze acezel insanu an emrin fealehu bit tevekkülü. Tevekküle işarettir. Bakın ki iş mühim ulaştı, Allah'a bırak diyor, Allah iyi yapar. Bu mevzular bitti efendim. Yine eski, bundan evvelki mevzu. Malum Sure-i Ahzab şahsi ahkam hakkındadır. Hanımların nikahları, talakları bahsiydi. Nasıl ki kanunlarda madde madde var, ceza var, günah var, cinayet var, ahkam-ı şahsiye var. Kur'an-ı Azimüşşan'da aynı tertip, zaten o tertipleri buralardan almışlardır. Ahkam-ı şahsiye. Bu ahkam-ı şahsiyenin kısımlarına aittir. Ya eyyühellezîne âmenû. Ey Allah Resulullah'a iman edenler. Yani hitabımız onlaradır, münafıklara, fasıklara değil. İzâ nekahtumul mü'minâti. Bir mümine hanımı nikah ettiğiniz zaman sümme tallaktumuhunne, sonra bıraktınız, nikah ettiniz, fakat bıraktınız da hiç temas etmeden, min kabli en temessuhunne, temas etmeden. Olur insan hali. Bir vaka olur, bir şey olur, bir hanımı nikah ettin, o hanımla beraber bulunmadan icap etti, onu bıraktın. Acaba hanımın hakkı nedir? فَمَا لَكُمْ عَلَيْهِنَّ مِنْ عِدَّةٍ تَعْتَدُّونَهَا. O hanımın üzerinde idde yok. İdde niçindir? Nesebin zahir olması içindir. Hanımın rahminde eğer evlad olursa zuhur eder, babası belli olsun. İslamiyet'te babanın belli olması mühimdir. Kim, kim kimin oğludur bilinsin. E bununla temas etmediği için iddeye lüzum görmemiştir Allah. فَمَا لَكُمْ مِنْ عَلَيْهِنَّ مِنْ عِدَّةٍ تَعْتَدُونَهَا. E peki öyleyse فَمَتِّعُوهُنَّ, metalendiriniz onu. Eğer talak, mehir tayin edilmişse mehrin nisfini verecek. Eğer mehir yok ise o zamanlarda yok idi, O emsallerine göre böyle bir hanım ayrıldığı zaman ne alırsa yine o miktarı veriniz. Ve serrihuhunne serahan cemila. Bırakınız ama cemil, leyyin, ehven, hiddetle, şiddetle, kavga ile, gürültüyle değildir. Bunlar emri ilahidir, zuhur etmiş. O da razı olsun, o da razı olsun. Tamam efendim, şimdi evlendi. Fakat temas etmedi. Belki erkekte bir rüculiyet yok. Yahut bilmem ne, temas etmedi. Sonra bıraktı, bırakma mecburiyetinde kaldı. Ayde istemez. Çünkü temas yok. E, o, mühürü mühürü ister ama nasıl ister? Mühür belli değilse emsallerine verilen miktarı vermek lazım gelir.
Bunda tayin emsali gibi falan.
He? Nısfı. Evet. Çünkü talakın nısfı. He? E, alabilir. Bunun hiçbir teması yok. Görmemiş ki. E, yok yok. Yani gayr ikinci nikah yok. İkinci nikah bunda istemez çünkü bu nikaha girmiş ama görmemiş. Yabancı.
Yani sonradan alabilir mi diyor.
Sonradan olabilir. Yabancıdır. Ya eyyühen nebiyyü, ey Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İnna ahlelna leke, bak şimdi Cenab-ı Hak emrediyor. Resul-i Ekrem'le yukarıda geçti ya, ezvacı taharatı imtihandan geçirdi Cenab-ı Hak. Dünyayı mı istersin, bunu istiyorsun. E bunlar madem ki seni istediler, bunlar sana halaldır diyor. Şimdi beyan ediyor. İnna ahlelna leke. Biz azim-ü şan şeriatında sana halal ettik. Ezvaceke llâti âteyte ücûrehunne. Seninle beraber olan ailelerin ki senin mühürle, senin onlara mühür tayin etmiştin. Ücret yani mühürleri, mühürle, nikah ile aldıklarını sana halal ettik. Ve mâ meleket yemînike. Elin, kuvvetin sana mülk ettiği enval-i ganimetten, Safiye ve Cevriye gibi onlar da cariyelerdir, onlar da sana halaldır. Mimma efâallahu aleyke, sana ihsan eden Allah. Sonra ve benâte ammike ve benâte ammatike. Şimdi Türkçemizde biraz fark var Arap'ın. Babanın kardeşi. Eğer erkek olursa Arabi am. Kız olursa amme. Türkçe amme demez de hale derler ona. Ananın kardeşi. Erkek olursa hal. Kız, kız olursa e, hale der Arabi. Biz teyze diyoruz.
Teyze haleye derler.
Dayı ve teyze.
He?
Dayı ve teyze. Erkek dayı.
Şimdi efendim, ananın kardeşi kardeşi. Erkek ise hal olur, dayı olur.
Dayı.
Evet. Eğer kız ise hale olur Arabi, biz teyze diyoruz. Eğer amcanın, babanın kardeşi erkek ise am olur, amca. Kız ise amme olur. Hale değil, hale Türkçedir. Hale orada Türkçe kullanılıyor. Hale orada Türkçe kullanılıyor. Böyle olmuş İslam'da. Ve benâti ammike, senin amcanın kardeşi kızları, amca kardeş kızları. Ve benâti ammatike, senin halenin kızları. Ve benâti halike, dayının kızları. Yoktur vardır başka. Yani onlar halaldır. Ve benâti halatike, senin halatların yani teyzelerin kızları. Elleti hacerne ma'ake, seninle hicret edenler. Bak şimdi Ümmü Hani vardı. Hazreti Ebu Ali İbni Ebi Talib'in kardeşi, kız kardeşi. Ebu Talib'in kızı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem caiz. Ama Hacer ma'ake değildir. Onun için ezvel taharetin yanına gelmedi. Evet. Hicret etmemiş. Geldi gelmedi. Hacer ma'ake. Ve emrâeten mümineten en vehebet nefseha linnebiyyi. Bir mümine bir hanım Resul-i Ekrem'e geldi, nefsini hibe etti, yani evlenmek istedi. En eraden nebiyyü en yestenkiha, Resul-i Ekrem de irade etmiş de, efendim bak şimdi bu ayetleri türlü türlü şey diyorlar da layık olmayan manalar geçiyor. Halbuki değil bu. Bir hanım geldi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem irade etti, nikah etti. O da istedi. Şimdi bugünkü İmam-ı Azam'ın mezhebine göre hanım nefsini nikah edebilir ya, Resul-i Ekrem'e nefsini nikah etti. Fakat nikah kelimesiyle değil, hibe kelimesiyle nefsini verdi, Resul-i Ekrem de kabul etti. E o da nikaha girer. Hâlisaten leke min dûnil müminin. Böyle hibe lafzıyla sıdaki tayin, mehri tayin etmeden sana aittir müminleri değil. Müminler nikahlarında mecburdurlar. Hem veli ister, şuhur şahit ister, mühür ister. Mühür ister, şuhur ister, veli ister Şafii'ye göre. Lakin bu Resul-i Ekrem'e birisi gelirse ki bunlardandır. Bunlar hepsi Resul-i Ekrem'le beraber gelen Azar-ı Taharet'in, yani o, o sonra bunlar geri kalmışlardır. Ayet geldikten sonra şimdi beyan edecek şimdi.
Aa, bu caizdir, müminleri değil. Müminler bir hanımı nikah ederse mehrini yapar, veli ister, şahit ister. Veli şahit ister, nikah ister. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de mehir kelimesiyle nikah kelimesi olmasa caizdir. Sıdakı beyan etmeden de caizdir. Bu. Aleyhim ve mâ meleket eymanuhum. Bir de mülk, yeminini mülk, yemini mülk, yani bir cariye gelirse eğer mecusi olmasa ki caizdir. لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَيْكَ حَرَجٌ وَكَانَ اللّٰهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Allahu Teala bunları helal etmiş, müminlere harac olmasın, Allah gafuru rahimdir. Bakınız ki işitiyoruz bazı yerlerde amcanın kızını alamıyorlar, almıyorlar. Ve iyi görmüyorlarmış. Halbuki doğru değildir. Caiz. Ve buna sebep de Hazreti Ömer'in bir şeyi var vaka. Akraba çok yakın olursa evlat zayıf çıkar. Hazreti Ömer'in var. Evet. Aile akraba, yakın akrabamdan olursa terektü benâtel ammi ve hiye habibetun diyor, ben kızı amcamın kızlarını bıraktım, halbuki severdim. Mehâfete en yadru aleyye seyyid selili, neslim zayıf çıkmasın diye düşündüm. Yakın olursa zayıf çıkar evlat. Çünkü konuşma zamanında o kurbiyet hasıl olur, rüculiyet zayıf, telkin, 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 <laughs> telkiyet zayıf olur. Esbabı bu. Hı. Yoksa alemi cevazdan değil. E, caiz değilmiş, bilmem, yedi batın sayacak bilmem, bu dinimizde bu yoktur. İşte bu Kur'an sayar. Ne yedi batın var, ne üç batın var. Amcanın, halenin, teyzenin, kızlarının nikahı yok. وَمِنْهُنَّ وَتُوِي اِلَيْكَ. Bu ayet-i kerime her yerde türlü türlü şey düşünülür. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanı saadetinde dokuz ailesi vardı. Beraberinde belki. Bu dokuzun içinde dört tane Kureyş.